Sabah şerifler hayır olsun çocuklar. Niye bana götünüzü dönüyorsunuz? Lan bıkmadınız mı bu protestodan?
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın hocam.
Arkadaşlar müfredata yeni bir ders koymak zorunda kaldık sizin yüzünüzden. O da şu canlarım benim çocuklarım. Bakış doğruluğu, zaviye hesabı, nereye, ne vakit, ne şekilde bakılacak.
Hocam Bulu bulu hocam, bunu mu buldunuz?
Ne diyorsun lan sen?
Hocam ben ağları söylüyorum.
Ha tamam. Evet bunu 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 bulduk. Ne? Ha bunu bulduk. Bunu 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 bulduk. Benim suratıma bakıyorsun.
Hocam nerenize bakayım?
Herkes kendi aşağısına bakacak bundan sonra. Bak.
Ben.
Aşağı bakmayın.
Ne yırtık falan mı var hocam?
Lan ne yapıyorsun sen? Yavrum öyle bir şey ima ederek gibi değil.
Ne var hocam, neyi mi gördünüz?
Öyle bakmıyoruz. Başın önde olacak.
Önde zaten.
Şimdi bak, ileri baktığınızı farz edelim. İleri baktığınızda ne? Işık, güneş, sizde bir ilerleme, yürüme hissi. Yürüdüğünüz ne olacak? Çok gezen papuç bok getirir. Siz yürümeyin, durun, düşünmeyin. Biz sizin yerinize de yürürüz, sizin yerinize de düşünürüz. Biraz kendinize gelin kardeşlerim, arkadaşlarım.
Hocam bulu bulu bunu mu buldunuz ya?
Ne diyorsun ya?
Hocam ağları söyleyemiyorum diyorum, ağları.
Ha anlaşıldı. Demek ki ne yapıyoruz? Aha da işte böyle daima aşağı bakıyoruz. Aşağı baktığınızda ne görüyorsunuz?
Bunun neyine bakalım hocam? Hocam ben zaten bakın şu yaşıma kadar bakmayı doğru dürüst öğrenemedim. Çünkü benim bu üniversiteye gelirken de böyle bakan bir tanıdığım yoktu yani.
İtiraz etmeyin. Alışın. Bunlar dünyanın hakikatleri.
Ne?
Bakın, alışın. Başınızı katiyen yukarı kaldırmayın. Bok mu var lan yukarıda? Oturun. Oturun bayım. Evet işte biz böyle talim ve terbiye ederiz çocuklarımızı. Bu vatana, memlekete iyi birer yurttaş, iyi bir öğrenci olması için çabalarız. Nereye gitti lan bunlar?
Merhabalar hocam.
Hocam.
Hocam buradayız hocam.
Ne ara çıktınız lan siz oraya? Ne ara yükseldiniz siz o kadar? Ne yapıyorsunuz lan siz masmavi gökyüzünde? İnin çabuk aşağı, beni oraya getirmeyin.
Siz zor gelirsiniz buraya.
Lan inin aşağı.
Sen aşağı bakmaya devam et.
Bana bak, sen de in çabuk aşağı. Kızı bırak.
İnden aşağı hocam.
Anlamadım.
Başımızın üstünde her zaman yeriniz var hocam. Başımızın üstünde. Başımızın hocam.